Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kuşluk vaktine, karanlığı çöktüğünde geceye andolsun ki, Rabbin seni ne terk etti ne de sana darıldı. Şüphesiz ahiret senin için dünya hayatından daha hayırlıdır. Rabbin sana verecek, sen de hoşnut olacaksın. O seni yetim bulup barındırmadı mı? O seni şaşırmış bulup doğru yola ulaştırmadı mı? O seni yoksul bulup zengin etmedi mi? Yetime gelince sakın onu aşağılama, ona kötü davranma. El açıp isteyene gelince sakın onu azarlama ve Rabbinin nimetini anlat.